Bir ara şöyle bir paylaşım görmüştüm. Keşke geçmişe gidip hatalarımızı düzeltebilseydik veya hayatımızı düzeltebilseydik. Böyle bir şeydi. O an bunun ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ama bu konu hakkında sanırım konuşmamıştım. Ta ki Tenet filmini izleyene kadar. Tenet'i izledim dedim de Tenet'in daha yarısındayım. Tenet'teki şu replik bana o arkadaşımızın paylaşımını hatırlattı. Bizler geleceğin saldırısı altındayız. Şimdi bizim hayal kurmamız tabii ki çok doğal bir şey. İşte Allah'ım keşke zengin olsam, mutlu olsam falan fistan. Ama biz olaya sadece kendi açımızdan bakıyoruz. Kurduğumuz hayallerin başka insanlara etkilerini görmüyoruz. Belki de yaratıcı bizim kurduğumuz hayallerin başkalarına etkilerini görüp bildiği için dualarımızı kabul etmiyordur. Olamaz mı? Öztürk Serengil'in bir filmi vardı. Böyle elini şalvarına sokuyordu. Her çıkarışında bir tutam para çıkıyordu. Şalvar Bankı mıydı neydi filmin ismi? O filme benzer bir hikaye var Dino Buzzati'nin. Adam ceketinin cebine elini soktukça para çıkıyordu. Ama çıkan her para sonucunda dünyada bir şeyler oluyordu. Yani adamın karşılığını vermeden, emek harcamadan öylesine kazandığı para dünyada kötü bir olaya yol açıyordu. Ya bir yerde bir banka soyuluyordu ya da bir adam öldürülüyordu. Hep başkalarına zarar geliyordu. İşte muhtemelen yaratıcı bizim bu hayallerimizin diğer insanlara etkilerini bu şekilde görüyordur. Benim mutlu olmam eğer başkalarını mutsuz edecekse, benim zengin olmam eğer başkalarını fakir edecekse veya başkalarına zarar verecekse bu muhtemelen ilahi programa uymuyordur. Öte yandan arkadaşımızın o paylaşımını gördüğümde şöyle de düşünmüştüm. Yani her isteyen geçmişe gidip hayatını değiştirebilse o zaman biz hiçbir zaman rahat rahat yürüyemezdik. Çünkü her an gelecekten bir el birkaç el uzanıp hayatımızı değiştirebilirdi. Dolayısıyla da şu anki hiçbirimizin şu anki hayatı garantide olmazdı. Hiçbirimizin şu anki düzeni olmazdı. Sürekli hayatımız, düzenimiz değiştirilirdi. Dolayısıyla da ilk bakışta masum bir istekmiş gibi gelen bu istek sonuçlarını düşündüğümüz zaman gerçekten hayatı yaşanmaz kılan bir istektir. O yüzden ilahi programa uygun hayaller kuralım arkadaşlar.